26. soruda anagramlarla çalışacağız. Anagram aynı harflerden oluşan kelimelere deniyor. Jenerik kelimesindeki harfleri aynı sayıda kullanarak enerjik kelimesini de yazabiliriz. Bu ikisine anagram diyoruz. Soruda bize bir string listesi verilecek. İçinde stringler var farklı uzunluklarda. Bizden cevap olarak anagramları gruplamamız ve iki boyutlu bir array olarak dönmemiz isteniyor. OKEK ile EKOK anagram oldukları için bir array içine yerleştiriyoruz. Sabitlik, istikbal ve balistik anagram oldukları için aynı array içine yerleştiriyoruz. Anagramları olmayan kelimeleri de ayrıyetten listeler içine yerleştirip bu şekilde iki boyutlu bir array olarak dönmemiz isteniyor. İki boyutlu array içindeki array'lerin veya içerideki array'lerin içindeki stringlerin sıralamaları önemli değil. Bize verilen string array'inin uzunluğu en fazla 10.000 olabilir. Stringlerin uzunlukları da en fazla 100 karakter olacak. Kolaylık olsun diye inputların sadece küçük harflerden oluştuklarını varsayabiliriz. Boşluklar, büyük harfler veya özel karakterler olmayacak. İki kelimenin anagram olup olmadıklarını nasıl test ettiğimize göre farklı çözümler geliştirebiliriz. Bunlardan birisi kelimeleri sıralamak olabilir. Jenerik kelimesini ve enerjik kelimesini kendi içinde alfabetik olarak sıralarsak, eğer aynı sonucu elde ediyorsak bu ikisinin anagram olduğuna hükmedebiliriz. Bir yöntem olarak bunu kullanabiliriz. Eğer bir tablo oluşturursak tabloda sol tarafa sıralanmış halleri, sağ tarafa da sıraladığımızda soldaki sonucu veren kelimeleri bir array içine yerleştirerek ilerleyebiliriz. Yeni bir kelime gördüğümüzde tabloya yeni bir satır ekleyeceğiz ve sağ tarafa array oluşturup onun içine o kelimeyi ekleyeceğiz. Eğer aynı sonucu veren bir kelimeyle karşılaşırsak yeni bir satır eklemek yerine sağ taraftaki array'e o kelimeyi ekleyeceğiz. En sonunda da bu tabloyu iki boyutlu bir array'e dönüştürebiliriz. Sadece sağ taraftaki sütunu alacağız. Bu çözümde her bir kelimeyi sıralıyoruz. Kelimelerin ortalama uzunluğuna k dersek sort işlemi için k çarpı log k zaman karmaşıklığı olacak. N tane kelime olduğu için bu ikisinin çarpımı bize zaman karmaşıklığını verecek. Hafıza karmaşıklığı da n çarpı k olacak. Çünkü tabloya her bir string'i yeniden yazacağız. Ana dosyamızda bir string listemiz var. Bunu bizim çözüm metotlarımıza parametre olarak vereceğiz. İki boyutlu bir string array gelecek. Bir döngü içinde bütün cevapları terminale yazdıracağız. Çözüm dosyalarımızda metotlarımız parametre olarak string listesi alıyor. Cevap olarak da iki boyutlu bir string vektörü dönmemiz lazım. Başlangıçta bir hash map oluşturmamız lazım. İsmine map diyelim. Sol tarafta sıralanmış halleri için bir karakter vektörü olsun. Vektöre çevireceğiz kolay sıralama için. Sağ tarafta da bir string vektörü olacak. Buraya cevapları kaydedeceğiz.
Hashmap'imizi başlatalım. Başlangıçta da bunu import etmemiz lazım. Bunu şu şekilde import edelim. Şimdi tablomuzu başlattık. Her bir string için yapmamız gereken işlemlere bakalım. Her bir string'i teker teker okuyacağız. Önce bu string'i bir karakter array'ine, vektörüne dönüştürelim. Sıralama yapabilmek için. String'den karakterleri okuyacağız ve bir vektöre dönüştüreceğiz. Sonra bu karakterleri sıralamamız lazım. Alfabetik olarak bütün karakterleri sıraladık. En sonda da tabloda bu sıralanmış halin karşısına o string'i ekleyeceğiz. Ama eğer tabloda henüz o sıralanmış hal hiç eklenmemişse onu ekleyip başlangıç değeri olarak karşısına boş bir array ekleyebiliriz. Hemen sonrasında da bizim stringimizi push edeceğiz, ekleyeceğiz. Bu şekilde bu döngüden sonra bütün tablo oluşmuş olacak. Bütün tablodaki değerleri okuyacağız. Sağ taraftaki değerleri okuyacağız. Ve hepsini bir vektöre dönüştüreceğiz. Böylece çözümümüzü tamamlıyoruz. Çalıştıralım. Birinci çözüm aktif. Çalıştırırsak cevaplarımızı alıyoruz. Örneğin burada esir ve reis kelimeleri anagram olduğu için aynı array içindeler. Pitch ve chip kelimeleri anagram oldukları için yine aynı array içine yazılıyorlar. Stringleri sıralama işlemi maliyetli bir işlem olduğu için farklı bir yöntem geliştirebilir miyiz diye bakalım. Biz iki kelimeyi karşılaştırırken bizim için önemli olan bilgi bu kelimelerde hangi harflerin kaçar kere geçtikleri. Sıralamaları bizim için önemli değil. O zaman harfleri sayabiliriz. Tek boyutlu bir array oluşturduğumuzu düşünelim. 26 uzunluğunda olsun harf sayısı kadar ve 0. indekse kaç tane A geçtiğini, 1. indekse kaç tane B geçtiğini, 2. indekse kaç tane C geçtiğini not edebiliriz. Bu şekilde bir kelimedeki bütün harf sayılarını öğrenmiş oluruz. En sonda bu tek boyutlu array'in içindeki datayı bir string'e dönüştürebiliriz. Ve bu string artık bizim tablomuzda key olarak kullanılabilir hale gelir. Anagramlar için aynı key değerini veren bir yöntem geliştirmiş oluruz böylece. Hashmap içine değerleri yerleştirirken her string'i sort etmemize, sıralamamıza gerek kalmaz. Zaman karmaşıklığı n çarpı k'ya kadar düşer. Hafıza karmaşıklığı aynı kalır.
Bu çözüm ilk çözümümüze bayağı benzediği için bunu kopyalayabiliriz. Bu sefer şurada karakterleri sıralamak yerine karakterleri sayıp ona göre bir vektör oluşturacağız. Başlangıçta bir vektör oluşturalım ve bunun çeşidi olarak 26 uzunluğunda bir vektör verelim. İçinde de hep sıfırlar olsun başlangıçta. Burası 8 bit olsa yeterli. Çünkü string'in uzunluğu en fazla 100 olacağı için 8 bitlik integer bizim işimizi görüyor. 32'ye gerek yok. Burada hashmap'in sol tarafındaki type'ı da güncellememiz lazım. Şimdi her bir string için bir karakter vektörü oluşturuyoruz. Karakterleri saymamız lazım. String'in karakterleri içindeki her bir karakter için ona karşılık gelen indeksin tuttuğu sayıyı bir artıracağız. İndeksi hesaplayalım önce. İndeks o karakterden a'yı, küçük a'yı çıkartarak bulunabilir. Bunları doğru formata dönüştürelim. Şimdi indeksi hesapladık. Bizim vektörümüz içinde o indeksteki değeri bir artıracağız. En sonunda da bunu buraya karakter olarak ekleyebiliriz hashmap'in içine. Kullandığımız dile göre bu vektörü bir string'e dönüştürmemiz gerekebilir. Yine aynı şekilde bir tablo oluşturuyoruz başlangıçta. Her bir string için karakterlerini sayarak bir vektör oluşturuyoruz. Anagramlar için bu vektörün tıpatıp aynı olması lazım. Aynı indeksteki sayıların birbirine eşit olması lazım. Karakter vektörümüzü oluşturduktan sonra bunu key olarak kullanıyoruz. Karşısına da bizim stringimizi ekliyoruz. Bu çözümde karakterler arasında çıkarma işlemi yaptığımız için İngilizce karakterler olması lazım. Burada Türkçe karakterli olan stringleri ve boşlukları sildik. Eğer şimdi çalıştırırsak doğru çözümü alıyoruz. Kalite ve tekila anagram oldukları için aynı array içinde yer alıyorlar.